Hepinize selamlar arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün LoL'de Arena Master'ı oynuyoruz arkadaşlar. Atılgan çıktı. Hemen aldık. Q'muzun süresi off 5 saniye tertemiz. Birazdan arkadaşlar item da çıkartacağız. Ay taşı kılıcı arkadaşlar. Onu da alacağız. Köyü sınırsız yapacağız. Vuramadım lan. Aykut da yanıma Yuumi aldı arkadaşlar. Siz yorumlarda istemişsiniz. Biz de sizi kırmıyoruz ve yapıyoruz. Hayırdır İrelia kardeş ya. Senin bir baldırın kalkmış diye yorumladım. Vur vur gel gel. Gel Akali sana da vuralım kardeşim.
Gel oğlum gel.
Akali niye duruyor lan? Hayırdır? Ne iş?
Akali öldü.
Ne iş? Allah Allah.
Akali AFK saldı.
Bak kardeşim bilmiyorum ama. Neyse aldık zaten. Her türlü alırdık yani.
Aldık.
Hamster iyi kardeşim.
Tertemiz.
<laughs> İlkel biraz garip oldu arkadaşlar ama yapacak bir şey yok da bu Akali niye vurmuyordu onu anlamadım. Kale report AFK büyük ihtimal kavga ettiler.
Büyük ihtimalle.
Repleyelim hocam.
Aynen repleyelim.
Bilerek beslemekten report. Teşekkürler. Arkadaşlar uzun zamandır Aykut'la oynamıyoruz. Aykut'u sizler için özel getirdik. Yuumi istemişsiniz.
<laughs> Yuumi için özel geldi.
Aykut'a özel... Aynen öyle. Aykut'a özel bu video arkadaşlar şöyle bir 200 like gelirse çok mutlu oluruz. Atla bakalım. Atla atla taksi gidiyor. Sapla bir Q. Hop. Selamun aleyküm.
Sapladım. Hop can da verdim.
Gel gel buraya gel.
Hop bir Q daha. Bir Q daha yiyemedi.
Hop.
Mehmet Aydın Uruguay'a kaçtı. Vaa!
Oğlum içine girdim. Uç, adam ışınlandı ya. Böyle bir saçmalık var mı? Kaysa alma lan onu.
Bayağı bir hız verdim.
Tamam. Ben bir Kaysa'ya şöyle bir uçtum. Oy oy oy.
Hop Q sapladım.
İyi vuruyorsunuz kardeş. Sakin.
Yine hızlandırdım.
Tamam süpersin. Kaysa'yı kesersek ötekini tokatlayacağım. Aldık gibi.
Tamam.
Gel lan buraya.
Aa değmedi.
Kaysa'nın canı çok az kaldı ya. Bir dakika bir dakika TP'ye gidiyorum.
Tamam tamam. Sen
TP'ye girdim. Tamam. Allahu Ekber. Ay canlı. Aa, kaç Aykut kaç. Run Aykut run. Kaysa bir canla kaçmasaydı aldıydık ya. TP'ye gir, TP'ye gir. Çok iyisin lan. Gel bana, gel bana. Adam pro arkadaşlar. Kanka beni kaldır. Uçacağız.
niye kalkmıyorsun? Kalk.
Kaldırdın kaldırdın. Atla.
Binemiyorum. W yeteneğim yok.
Allah kahretmesin.
Hop girdim girdim girdim. Hop canını yeniledim.
Bir şeyler bas.
Tamam tamam canını yeniledim.
Onu kestim. Ah lan.
Öldüm yine ya.
Oğlum şunu yavaş pişmiş iyi vuruyor ya. Enti enti enti.
Aa, ben de intihar ettim. Enti.
Olur böyle şeyler. Oğlum bana ne çıktı biliyor musun? Rizikocunun bıçağı. Arkadaşlar paranın dibine vuracağız. Bunu alıp bunda para kastıktan sonra Aytaş kılıcını da çıkaracağız. Aldım hocam. Hadi bismillah. Kim bunlar? Fiora. Oy bunlar biraz problem. Oğlum inmeli büyü var birinde, birinde de step dansı var. Nasıl öldürüyoruz lan bunları?
Kardeşim ya hak diyerek başladım. Şen kardeş bir dur kardeş. Çok iyi. Şen'e vuracağım. Canları bir toplayayım hemen.
Ultiyi çok güzel yediler ya.
Kanka Şen'i keseceğim bir saniye. Şunu da alalım. Hiçbir şey kalmasın onlara. Ultiyi bir daha bastı. <laughs> Oğlum ultime bir bak.
Çok iyi.
Gel lan buraya Şen. Sen bir geber kardeşim sen.
Hızlandırdım.
Lan gel oraya gel.
Şen öldü.
Bir söyleyeceğim. Bunlar niye bu kadar basit oldu lan? O aşırı güçlü olduk ha. Para kaç verdi?
Güzel güzel.
Oy 1K'da para geldi kanka. Yolumuzdayız arkadaşlar.
Ben
4200 gold oldu. Bak hemen prizmatiği vurduk. İlahların kılıcı, parçalanmış kraliçenin tacı. Ya, ilahları aldım. Elin kardeş. Bismillah. Vur ultiyi kardeşim. La la la. Hop dodge. Tamam. Sakin. Sakin olun lan. Aa, bir şeyler yap Aykut. Tamam.
ne yapayım can basmaktan başka.
Allah belasını ya. O bütün canlara nasıl o kadar hızlı vurdu? Kaç kanka kaç. Koş. Adamsın. Al canı. Sana önüne geldi ha.
Çok yavaş vuruyorum.
Koşarsan beni kaldırırsan ultim var benim. Bir ihtimal. Hadi lan.
Kanka inşallah inşallah bırakırlarsa.
Hadi lan. Bırakın lan.
Ah lan.
Ente ente ente. Nazar çıktı arkadaşlar. Hadi iyi beklenti. Tayfun nafile takip ölüm sonrası hizmet.
<laughs> Abrakadabra.
Baba Tayfun'u aldım.
Abrakadabrayı çekti.
AP'yi fulluyorsun.
Kanka sen ölmezsen sen adamların içinden çıkmazsın. Ben de AP kasıyorum. Adamları yok ederim.
Mis. Hatay'la Kyle. Oo, Kyle bir tık daha güçlü gibi. Atla aslan parçası. Girdim ya direkt. Oğlum Pyke bize stun atıyordu ya. Kafayı yersin. Tamam şöyle bir W bastım. Gel buraya gel. Gel buraya aslanım. Lan! Ben kaldık burada. Aç kapıyı. Ha, Kata gel. Tek kaldın kardeş. Kardeşim nereye ya? Peki sen bir yat.
Öldü.
Oğlum lan. Oğlum nasıl zıplamadı benim çar orada? Gel buraya gel. Gel buraya gel. Nereye kaçan aslan?
Ananı avradını bilmem ne yapayım seni.
Ya abi bu şaka mı?
Ya oğlum
Ebelemece mi oynayacağız kardeşim? Bunu mu istiyorsun? Jump. E Kyle. Daha sonra. E kanka daha sonra.
geçmiş olsun.
<laughs> Oğlum çok güçlü oldu lan.
Harbi bu arada. Katar hepimiz.
Oğlum bunlar da herkese troll diyor bu maç. Ne oluyor arkadaşlar böyle?
Oğlum bu maç harbi ne yani? Bir biz troll değiliz galiba.
Herkes troll herhalde. Adam gayet de oynuyordu oğlum yani. Adamlık bir şey yok ki.
Yani bence de.
3800 gold oldu. Şimdi şeyi satacağım, muhafızı çekicini. Haydi bakalım Aytaşı kılıç.
Bu araba kime çıkıyor? Sana çıkmıyor.
Çıkmadı. Bir tane yenileme hakkımız var. Kullandım. Kara çelik pençe hep bu silah sindiren. Yenileme hakkı da gelmeyecek ya. Kara çeliği alayım bari. Tamam, kara çelik pençeyi aldık.
Bismillah. Selamun aleyküm. Aynen kardeşim standladın şu an. Lan ha ulti attı ya. Çekilin lan. Oğlum bizim canı fullendi bu hayvanın. Ağır yaramız yok. Ne yapacağız?
Harbi oğlum o ne? Geçmiş olsun.
Kardeş Q basamıyorum. Bunları nasıl öldüreceğiz ya? Şu an ölmezler de öldürürüz sonradan. Hop. Hazar. Kardeş bir şey söyleyeceğim.
Sikmeseler bari.
Hiçbir şeye basamıyorum. Dev gibiler. Bu ne oğlum? Ama siz bekleyin oğlum. Bekleyin. Aytaş'ı bir çıksın ben sizi göreceğim. Kaldırırsan sen çok büyük bir kedisin hocam. Helal lan.
Öldüm ama.
İyi bir kedisin ama. Ben ne yapayım ki bunlara? Düşündüm şu anda şöyle bir. Bekleyin kardeşim.
Aynen.
Daha itemimiz yok.
<clears throat> Daha bekleyin bekleyin geliyoruz.
Oğlum yalnız kara çelikle şu an bu tur 4200 vurmuşum.
Oy.
Bu hayvanlar niye hasar yemiyor kardeşim? Saldırı, yetenek gücü, hareket hızı.
Ben bir saldırı hızı çektim.
Sen niye saldırı hızı aldın oğlum?
Yetenek hızı işte. Pardon.
Ha, bir an dedim ne oluyor? Hocam bunları alırız inşallah. Dur bakayım şöyle. Nasus'u kesmemiz lazım kanka. Nasus AD kasıyor. Sapla. Submarina. Full manita. Hadi lan. Öl lan. Gel lan buraya. Tamam ölecek bu. Tamam öldü. Öl artık.
Öldü.
Ne? Tek attı.
Ne?
Ananın nikahı bir canlı tek attı.
Kanka ben de ölüyorum bu arada.
Kaç. Kaç kaç kaç. TP vardı da. Öldün herhalde. Oğlum Nasus 4K vurdu lan. Ananı satayım.
Aa, Jin vurdu bana.
<laughs> Jin sana taklattırdı hocam. Niye böyle oldu?
Jin harbi bana vurdu. Oğlum sen nasıl öldün orada?
Nasus 4K vurdu.
Nasus bir anda nasıl 4K vurabilir?
Kritik vurdu ipne ya.
Oha harbi.
Kritik vurdu, bayıldım. Ne bu abi? Yakıcı damga, metanet, zeka küpü.
Kanka intikam meleği geldi.
İntikam meleği mi? Aa.
Aldım.
Oğlum benim bu arada saldırı falan iyi yükseldi de. Bunları bir dövelim hocam. Akali oynamaya başlamış galiba.
Geldi.
Bu arada şey niye bana çıkmadı hala Aytaş'ı? Aytaş'ı bekliyoruz hocam. İnşallah çıkacak. Yani direkt Submarina. Hop. Nerede la diğeri? Oo, görünmezlik var abimde. İleriye oğlum ya. Hay sizin ben şeyinizi, iteminizi. Tamam, devam et. Vuruyorum. Oğlum bitiyor bitiyor yeniden açılıyor.
Vur.
Bu niye bekledi burada?
Çok iyi. Çok iyi.
O da vuramayınca bekledi <laughs> anasını satayım ya.
Çok iyi. <laughs>
Kafayı yersin. Bu arada iyi para çektik ha.
Harbi.
2600 gold'um var şu an.
Vallahi.
Bu tur gold veriyor muydu?
Aa riziko çalmışsın.
Riziko çalmıyor mu oğlum? Mızıka mı bu am? <laughs>
<laughs>
Rizikocu'nun bıçağı bu kardeşim.
Riziko çalmışsın kardeşim.
Adam AFK kalıp duruyor. Şaka gibi. Baktınız dayak yiyorsunuz, adam hemen bırakıyor bu arada. Bunu fark ettim.
Yani kötü, kötü bir durum ama ya.
İleri görüşlü bir insan diyelim. Hı hı. Dümbük ya. Aa, Sion'la şey dayak yedi lan. 4800 gold var. Haydi bismillah. Geldi Aytaş'ımız. Ulan Aytaş'ı kime çıkıyor kardeşim? Kime çıkıyor ya? Şu an Ejder Yürek, Draktar, ATM var ama almayacağım. Bir sonraki tur kazanırsak yenileme hakkı gelecek. Aytaş'ı çıkacak diye düşünüyorum arkadaşlar. Bıraktım bunu böyle. Almıyoruz item. Hadi bismillah. Ya Allah. Haydi bakalım. Hopla. Hop.
Geldim amcaoğlu.
Yalnız şu çekince sen dışarıda mı kalıyorsun acaba? Evet, bunu kesek biz de.
Galiba.
Evet.
Aynen dışarıdayım.
Tamam, ben bunu kesiyorum şu an. Ben bunu kesiyorum.
Ben ölmem inşallah.
Aa, Zhonya bastı. Zhonya bastı. Hayır.
Ben ölüyorum gibi.
Tamam, ben bunu kesiyorum.
Çıkmam lazım.
Bir tane vurayım lan. Ama öldürdüm onu. Oha, bu ne hasar lan?
Tamam gel, can verdim sana.
Can bas, can bas, can bas, can bas. Q gelecek.
Can bastım.
Q geldi. Oğlum cana vurayım.
Can bastım.
Tamam. Aldık aldık aldık.
Can bastım.
Gel lan buraya.
Bir daha bastım.
Vurdum. Aldık.
Vur oğlum.
Uf.
Güzel. Güzel.
Ucu ucuna yemin ediyorum bak.
Güzel. Güzel. Benim dışarıda neler çektiğimi bir görseydin. <laughs>
<laughs> Keşke sende de şey açık olsa ekran kaydı, onu da görürdük.
Hani keşke, keşke bu arada.
Hocam şimdi yenileme hakkımız geldi. Bismillah. İblisi aldım arkadaşlar. İki rastgele kristali de aldım.
Ben de aldım iki rastgele.
Şu an bir sonraki tur gold gelecek. Bu eli alırsak ve iyi bir gold çekersem fizikocuyla bir tane daha prizmatik alabiliriz arkadaşlar. Ay taşı çıkarsa sınırsız Q'muz gelecek.
Ağam, keşke bu arkadaşa bir şey yedirip içirmeseydik.
Nasus'a da alacağım direkt pataya küteye.
Okey, ben de nasılsa topçuyum.
Sen direkt ulti multi neyin varsa bas kanka. Direkt hepsini sapla.
Öyleyim zaten. Sana her şeyi basacağım.
Ya fazla basma da yani dikkat dikkat et.
Ya kardeşim biz anabolik ilaç kullanıyoruz.
Basmalı. Basmalı. Bismillah. Gel lan buraya. Kuduz köpek. Kanka vuruyorum her şeyimle.
Ben de
Allah'ın için öl Nasus. Kardeş öl lan.
can yeniledim, öldü.
Öldürdüm. Can ver, can ver, can ver.
Güzel. Can az önce nasıl öldürürken verdim, bir daha verdim.
Oğlum dur dur dur, cana koşuyor. Gel lan buraya.
Al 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 al. Al.
Gel lan buraya.
Helal oğlum.
Oy, oynadık hocam.
Helal oğlum.
Oynadık hocam. VP. 3300 gold.
Kardeşim ben takım arkadaşıma anabolik ilaç kullandırıyorum yani.
Hı.
Benim canım şey değil.
Steroidimiz hocam.
Oğlum bu Mundo'yla şey sıkıntı ya.
Onların da Musa'sı gelecek. Şu ay taşı bir çıksın. Haydi bismillah. Allah'ın adını andım oyun. Şunu ver ya artık. Çıkmadı ya. Magma kalkanı var lan. Oğlum karşı full AD.
Olabilir.
Magmayı aldım anasını satayım. Gelin lan. Ölümsüzüm anasını satayım.
Aykut 440 zırhım var. Buyursunlar gelsinler anasını satayım.
Oy.
Saldırı hızıma bak lan.
Benim hareket hızına biliyorum, saldırı hızım fazla benim.
380 saldırı hızım var.
Benim de 2.2.
380 benimki de. Kanka Bel'Veth'i kesiyoruz, sete hiç vurmuyoruz, tamam mı? Haydi atla. Hoppala. Bu dümbük direkt gelip ultiyi basıyor, tamam mı? Ya bırak lan. Bırak kardeş bırak. Zırhım çok. Öldüremezsin öyle, kolay değil. Hadi öldürün. Daha yeni dövüyordunuz, ne oldu ya? Hadi set.
He?
Hadi.
Hadi sen. Hadi oğlum.
Hadi. Hadi kardeş.
Hadi.
Hadi kardeş. Aynen aynen.
Ya öyle olur kardeş.
<laughs> Bak bakayım orada mıyız? Oğlum kaç para çektim lan? 6K oldu rizikocu.
Güzel güzel.
Deli para geliyor var ya.
Akıyor bu akşam maşallah.
Oğlum biz zorba mıyız ya? Biz niye setle şey zorbaladık şimdi az önce?
Kardeşim hak ettiler. Onlar bizi dövmüştü.
Ha doğru. Ama Mundo ile şey sıkıntı ya.
Bizi... Onlar hiç problem değil.
Adamlar ölümsüz.
Vuramayacaklar ki bana.
Ama ölümsüzler kanka.
440 zırhım var. 440.
Bende de 353 AP var.
Ve benim 440 zırh olduğu için oğlum Karaçelik pençem 23K vurmuş.
Oha.
Oha!
Oha.
Gerçekten oha ya. Oha. Ruh sömürüsü diyor. Aa bu iyi lan. Bunu aldım.
Aa menzilimi arttırdım baba.
Baba bu el alınca bitiyor değil mi oyun?
Evet kazanacağız.
Ayakkabı falan satmıyorum ya, ben örs çakacağım. Şey alacağım. İksir alacağım. Kazanma geliyor.
Benim ayakkabı hala duruyor.
O zırhı da 500 zırh oldum lan.
Oğlum benim Yumi'nin kafaya bak. Şapkaya bak. Şapkadan kafası bükülmüş.
Oğlum bu arada Yumi'den fazla şapkam var. Oğlum bu nasıl hasar lan?
Benim Yumi'nin şapkadan kafası.
Karaçelik pençe artı 4-500 zırhım var. Kafayı yersin. Aşırı güçlü şu an. Bu arada Rizikocu'yu satıp şey yapılabilirdi.
Aa benim bildim daha fazla.
Bismillah. Gel la buraya. Gel bakalım aslan. Kanka vuruyorum vuruyorum çıkıyorum. Vuruyorum vuruyorum çıkıyorum.
Oh güzel.
<laughs> Vuruyorum vuruyorum çıkıyorum.
Ben de sana full iyileştirme basıyorum.
Sion'a bak, bayılacak birazdan. Sion ne oldu ya kardeşim size? Vur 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 vur.
Baba sana ne oldu baba?
Ultim geri geldi, ultim geri geldi. Oğlum <laughs> bu ne?
Çok iyi, çok iyi. Ben de full can basıyorum ya sana.
Bak bak kopyasını da kesiyoruz.
Ölümsüz.
Hasarı kes.
Hadi ben çıktım.
Oğlum.
Hadi bana müsaade.
<laughs> Bu ne oldu oğlum?
<laughs>
Arkadaşlar gerçekten dünyanın en fantastik maçını yaşadık şu an.
Çok iyiydi, çok iyiydi.
Hasar tablosunu çok merak ediyorum. Kaç K vurduk?
Hemen bakalım. Hemen bakalım.
Ekran bekliyorum hocam.
Kanka 105K vurmuş. 20K'da ben vurmuşum.
105K mı? Şuna bak abi.
20K'da ben vurmuşsun.
Bu nedir abi? Ekran geldi şükür.
Ya tabii supportun iyiydi. Supportun iyiydi kardeşim.
E tabi kardeşim. Arkadaşlar gerçekten çok... Oğlum yanlışlıkla bir daha tıkladım. Arkadaşlar gerçekten çok fantastik bir maç oldu. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu gibi daha fazla video için kanala abone olup like atıp yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.